Bir genel seçim daha kaybetmek, bir cumhurbaşkanlığı seçimi daha kaybetmek, bir anayasa değişikliğinde üstlenmesi icap eden rolü yerine getirememek ve bir genel seçimde daha mağlubiyete rıza göstermek gibi bir lükse sahip bulunduğuna asla inanmıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanlığına aday olma gerekçelerimin arasında da bu var. Milliyetçi Hareket Partisi şayet genel seçimlerde doğru bir lider değişikliği gerçekleştirirse büyük bir başarıyla çıkar ve Çankaya yolunda Asya'nın bozkurtları sözü hayal olmaktan gerçek olmaya dönüşür. Ama yapamazsanız, efendim biz %10-15 arasında hayatımızdan memnunuz derseniz, o zaman her zaman kürsülere çıkarak bahsettiğimiz şehitlerimiz, ziyaret ettiğimiz gazilerimiz ve onların ailelerine karşı neler söyleyeceğimizin hesabını hep birlikte vermek durumunda kalırız. Bu sürecin mutlaka tarafımızdan doğru tanzim edilmesi lazım. Efendim bu süreci biz de gözlemliyoruz. Bu gözlemlediğimiz sürece bağlı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin mutlak surette bir değişime ihtiyacı olduğunun altını da sizler gibi biz de çiziyoruz diyorlar. Ben size değişimden bahsetmiyorum, değişiklikten bahsediyorum. Mete Han'dan Sultan Alparslan Han'a, Fatih Sultan Mehmet Han'a, Yavuz Sultan Selim Han'a, Kanuni Sultan Süleyman'a, Gazi Mustafa Kemal'e ve Başbuğ Alparslan Türkeş'e kadar ben yazılmış bir kitabın yeni bir sayfası olmak istiyorum. Onun için Milliyetçi Hareket'in genel başkanlığına adayım. Yeni bir sayfa açmak için değil, hizmette devamlılığını sağlamak için Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanlığına adayım. Beni doğru anlasın dava arkadaşlarım. Hangi sorumluluklarla hareket ettiğimin şuuruyla hareket etsinler. Onun için bunları ifade ediyorum. Değişecekmişiz. Değişecekmişiz de ne olacakmışız? Türk milletinin Milliyetçi Hareket'ten beklediği değişmesi midir, özüne bağlı olarak gelişmesi midir? Soruyorum size. Millet Milliyetçi Hareket'ten özüne dön, kendine gel diye bahsediyor. Bizimkilerin yaptığı işe bakın Allah aşkına. Bir de bunun adına muhalefet diyoruz.